Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlere Liberty Hawk Bank'ı nasıl kolay bir şekilde soyarsınız bunu göstereceğim. Liberty Hawk Bank'ı soymak için sadece lockpick'iniz, lockpick'inizin olması yeterli. Ben de Expert Lockpick var ama siz Basic Lockpick ve Advanced Lockpick de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Silahınızı aldıktan sonra çantanıza lockpick'inizi yerleştirin ve devam edin arkadaşlar. Buradan ilerleyin ve bu binanın çatı kısmına çıkacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çıkalım. Şu şekilde şuradaki merdivene geldiğinizde e, yukarı çıktığınızı anlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki pencereyi açıp e, çantanızı alıp bu pencereden atlayın arkadaşlar. Atladıktan sonra sağınızda bir polis olması gerekiyor. Bunu öldürün. Öldürdükten sonra kartını okutun. Bu sivili bağlayın. Bağladıktan sonra buradaki ikinci kapıya girin. Sivili bağlayıp kartı alıp çantanıza atın arkadaşlar. Attıktan sonra buradaki kamerayı sıkıp sıktıktan sonra buradan bir polis geliyor. Bu polisi öldürüp buraya okutuyorsunuz. Okuttuktan sonra çantanızdan lockpick'inizi alın ve security room'daki security room'u açın arkadaşlar. Buradaki kameraları izleyen polisi öldürüp telefonla şu şekilde buraya okutun arkadaşlar. Okuttuktan sonra lockpick'inizi alıp çantanıza geri koyabilirsiniz. Çantanızı alıp ikinci kata inin arkadaşlar. İkinci katın kapısını normal açın. Hızlı koşarak açmayın çünkü aşağıdaki polis tetiklenebilir. Buraya lockpick'le açtıktan sonra bu kapıdan girip e, ofis bölümünü lockpick'le açıp kapıyı açtıktan sonra o sivil korksa bile bir şey olmaz. Bunu bağlayın ve buradaki kartı alıp çantanıza koyun arkadaşlar. Koyduktan sonra zemin kata inip bu kapıyı açın. Kapıyı açtıktan sonra çantanın içinden yeşil kartı alın. Yeşil kartı mesela polis şu an burada. Şu şekilde atın arkadaşlar. Polisi öldürün. Polisi öldürdükten sonra kartını okutun ve buradaki sivilleri bağlayın. Bağladıktan sonra buraya attığınız yeşil kartı alıp buradaki utility room'daki room'a key kartınızı okutun. Okuttuktan sonra buradaki power switch'i kapatın ve alarmlar şu an kullanılmaz hale gelmiştir. Çıkışımızı kolaylaştırmak için exit kapısını şimdiden açabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Sonra çantanızı alın. Çantanızı almadan önce buradaki polisi vurmayı unutmayın arkadaşlar. Vurduktan sonra bu telefonu almayın. Adamı bağlayın. Ondan sonra telefonu alıp okutabilirsiniz. Okutma yeri tam olarak burada.
Okuttuktan sonra lockpick'inizi alıp bu kapıyı açın arkadaşlar. Buradan sonra lockpick'e ihtiyacınız olmayacak. Ondan sonra key card'ınızı alıp kasanın key card okutucusunu okutun. Ondan sonra bu heist için çanta getirmenize gerek yok. Çünkü burada bir araba var. Eğer bu ben bu arabayı içeri sokamıyorsam, sokamıyorum diyorsanız size bir taktik vereyim. Bu arabanın şu tutma yerini şu şekilde yan olarak getirirseniz çok kolay bir şekilde kasanın içine sokabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne çok basit. İlk öncelikle arabanızı bu konuma getirip buradaki paraları alın. Paraları aldıktan sonra altın barları arabanıza koyun ve dokümanı arabanıza koyun. Koyduktan, koyduktan sonra paranızı şu şekilde hızlı bir şekilde koyun. Biraz bug'a girdi. Olabilir böyle şeyler. Hiç sorun değil. Devam edelim. Biraz bug'a girdi ama bir şey olmaz. Arabanızı koyun. Altınları yükleyin. Ve soygun bu kadardı. Arabanızı alın, yine gösterdiğim taktikte kulbu yana götürüp şu şekilde arabanızı kolay bir şekilde çıkartabilirsiniz. Bu kapıdan geçin. Kapıdan geçtikten sonra buradan geri geri geçin. Çünkü daha kolay olur. Şu şekilde çok kolay bir şekilde geçtik. Ve soygunumuz bu kadardı arkadaşlar. Arabanızı götürüp tırınıza koyun ve heist'i bitirin. dört nokta otuz bir dakikada doksan bin dolar kazanmış olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.